Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Starbucks'ta satılan ünlü berry hibiscus tarifi paylaşacağım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak elimizde bir adet demleme berry hibiscus çayının olması gerekiyor. Bu malzemeyi bütün marketlerde bulabilirsiniz. Berry hibiscus çayını kavanozuma aldıktan sonra üzerine biraz sıcak su ilave edip demlenmesini bekliyorum. Çabuk demlenen bir çay. Öyle uzun uzun beklemenize gerek yok. Çok güzel rengini verdi gördüğünüz gibi. Demlendikten sonra kavanozumdan sallama çayı çıkartıyorum. Üzerine 3 tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Dilerseniz şeker miktarını arttırabilirsiniz. Ardından ahududularım var. Taze aldım. Yani buzlukta beklemiş değil. Taze taze kullanıyorum. Onları ilave ettim. Bu miktar da tamamen size kalmış. Üzerine 1 su bardağı su ilave ediyorum. Bu bir meşrubat bardağı, o yüzden biraz fazla. Biraz da buz ilave ettikten sonra kavanozumun kapağını kapatıyorum ve 3 dakika kadar çalkalayacağım. Çünkü çalkaladığım zaman içerisindeki buzlar kırılacak ve aynı şekilde ahududular da parçalanacak ve çok güzel bir tat verecek. O yüzden bu aşama çok önemli. Mutlaka çalkalayın. İyice çalkaladıktan sonra sürahiye alıyorum malzememi. Bu malzemelerle bir adet orta boy Starbucks bardağı ölçüsünde çıkıyor. İsterseniz bu malzemeleri 2 katına çıkartıp aynı tarifi 2 kişilik yapabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.